Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Sezai ile beraber E football oynuyoruz. Merhaba Sezai.
Merhabalar.
Hadi maçımıza hemen geçelim. Benim kadrom böyle arkadaşlar. Hemen Sezai'nin kadrosunu da şöyle gösteriyoruz. Sezai'nin kadrosu da böyle. Evet, hazırı verdik.
Arkadaşlar ben oyunu daha yeni yükledim. Yeni telefon aldığım için yeni yükledim. O yüzden kadrom böyle kötü.
Ondan evet.
Şimdi inşallah epey yenerim.
Evet. Evet, hadi maçımıza şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sezai oyuna başladı. Sezai'nin takımı, senin takımın neydi?
Trent. Bayern.
Bayern Münih, benimki de Galatasaray.
Şimdi Nicola Barella.
Barcelona.
Pası son. Lenormand engelliyor.
Evet, tacımız.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Theo Hernandez. Pası Kunde. Şimdi Mikel Merino aldı topu. Mikel Merino çok hızlı. Nicola Barella karşısında Merino'da müthiş çalım. Merino Alexander Arnold'a geçmiyor. Theo Hernandez engelliyor. Theo'dan müthiş bir çalım. Son geçmedi. Messi. Mikel Merino. Mikel Oyarzabal oradan bir deneme olmadı. Şimdi Joshua Kimmich. Kimi. Rodri. Oyarzabal. Mikel Merino. Oynadı Oyarzabal'a. Şimdi Lionel Messi'ye geçmedi. Nicola Barella. Son. Son Heung-min. Son Heung-min güzel ilerledi.
Arkadaşlar bu arada bu video özel. Like ve abone atarsanız çok sevinirim. Yorumlara da oynamasını istediğimiz oyunları yazabilirsiniz.
Evet.
Sizin için oynarız.
Evet. Maçımıza devam ediyoruz. Şimdi Barella Kounde'ye verdi. Orada bir müdahale. Şimdi Alexander Arnold. Aldı topu kaleciye oynadı. Şimdi kaleciden Donnarumma'dan Robertson'a. Robertson, Mikel Oyarzabal. Oyarzabal Phil Foden'a pası geçmiyor. Şimdi Van Dijk kullanacak taçı. Taçı kötü kullanıyor Van Dijk ama topu gene aldı. Van Dijk.
Bu arada arkadaşlar muhtemelen siz bu videoyu cumartesi izliyor olacaksınız.
Cumartesi yani bugün maç var. Türkiye Galler maçı.
Evet.
Tahmini sonuçları alabilir miyiz yorumlara?
Aynen.
Ben 3-2 ya da 2-1 Türkiye yener diyorum. Sen ne diyorsun?
Yani bence 3-1 2-1 şey olacak diyorum.
Yenir.
Yeneceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Bu arada güzel bir korner, güzel bir kafa.
Sizin de fikirlerinizi evet.
Şimdi kaleci Yann Sommer başlayacak. Yann Sommer uzun oynadı. Lionel Messi. Güzel pas Barella'ya. Barella, Barella, Barella'dan müthiş dribbling. Pası Neymar'a geçmiyor. Van Dijk, Rodri, Robertson, Phil Foden. Mikel Merino'ya pas. Merino pası geçmiyor. Joshua Kimmich alamadı o topu.
Kime mi dedi?
Roberts. Ney?
Kime değmediydi sanki?
Evet. Van Dijk. Van Dijk aldı topu. Şimdi Van Dijk tekrar engelledi. Şimdi Andrea Robertson, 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 Robertson. Geçemedi Joshua Kimmich'i. Şimdi Phil Foden. Pası Mikel Merino. Merino, Merino. Orta. Oyarzabal olmadı. Rodri olmadı. Van Dijk uzaklaştırmaya çalıştı. Uzaklaştıramadı. Şimdi Phil Foden. Pası Mikel Oyarzabal. Oyarzabal vurdu olmadı. Şimdi Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Alexander Arnold aldı o topu. Şimdi Andre Robertson. Merino. Phil Foden. Güzel bir pas. Robertson pası geçmiyor. <clears throat> Lionel Messi. Lionel Messi çalım atamadı. Şimdi kaleci Donnarumma. Evet, şimdi Alexander Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold sonu geçemedi. Sondan güzel bir çalım. Son güzel bir dribbling. Barella. Barella. Barella çok iyi gitti. Rodri engelledi.
Bu arada arkadaşlar hangimiz iyi oynuyor?
Merino. Lionel Messi'nin pası Mbappe. Mbappe offside. Offside.
Hangimiz daha iyi oynuyor? Yorumlara hemen yazın. Videoyu durdurup hemen yazın. Bekliyoruz.
Belli zaten de devam edelim.
Evet.
Şimdi Sommer'in vuruşuyla maç başladı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 0-0 berabere bitiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Harry Kane başladı. Barella. Minson'a pas geçmedi. Alexander Arnold. Lionel Messi top. Hernandez topu aldı. Hernandez pasını veremedi. Tekrar top Messi'de. Mbappe. Messi de top. Kounde o topu aldı. Pasını veremedi. Alexander Arnold şimdi tekrar Messi de offside.
Offside. Arkadaşlar ben bir değişiklik yaptım.
Alexander Arnold.
Valverde'yi oyuna aldım.
Yani Valverde'yi oyuna almış.
Ama standart kartı 82.
Evet, şimdi Hernandez pasını verdi Kounde. Kimi? Barella'ya top geçmedi. Valverde. Messi. Top Messi'de. Messi bir orta açtı. Mbappe. Çok az farkla. Top dışarı gitti. Sommer. Hernandez'e top geçti. Hernandez topu kaptırdı. Mbappe şimdi. Şimdi Mbappe vurdu. Müthiş bir gol.
Gol!
Müthiş bir güzel goldü. Evet.
Evet.
Harry Kane pasını verdi şimdi Barella. Messi topu aldı Messi. Şimdi pasını verdi Mbappe'ye, geçme top. Van Dijk. Van Dijk pasını verdi Kounde. Kounde pasını verdi Hernandez. Şimdi Minson. Çok güzel geçiyor rakibini. Minson vurdu.
Güzel bir şut.
Kaleci Donnarumma çok güzel tuttu. Donnarumma değil mi kaleci ya?
Ne?
Kaleci Donnarumma'ydı değil mi?
Evet.
Şimdi Messi orta açtı. Kafayı Mbappe koydu ama dışarı. Geçelim hemen. Dakikalar 60'ın dakikalar 60'ı gösteriyor. Şimdi Van Dijk. Van Dijk pasını verdi Rodri. Valverde. Oyarzabal. Kimi topu aldı. Şimdi Mbappe Kimmich'ten topunu aldı. Hernandez topu tuttu. Messi aldı topu. Messi aldı topu. Oyarzabal kafayı koydu dışarı.
Mikel Oyarzabal.
Şimdi Yann Sommer verdi pasını Theo Hernandez. Hernandez'den güzel bir çalım. Hernandez ilerledi. Son Heung-min. Son kaptırdı topu Messi'ye. Şimdi Oyarzabal. Oyarzabal kaybetti topu. Lenormand. Lionel Messi. Pası Mikel Oyarzabal. Onun pası Alexander Arnold. Çok Messi. Messi'nin ortası Mbappe'den kafa gol olmadı. Yann Sommer oynadı Harry Kane. Şimdi Kylian Mbappe. Kaptırdı topu Kylian Mbappe. Neymar aldı. Mbappe, Mbappe müthiş hızlı gidiyor. Mbappe, Mbappe dışarı.
Mbappe.
Müthiş fırsatı kaçırdı Mbappe.
Ya bu şut, bu şut kaçırır mı be?
Kylian Mbappe.
Neyse.
Şimdi Donnarumma pasını verdi.
Hadi inşallah.
Donnarumma'nın pası Lenormand. Lenormand'ın pası Trent Alexander-Arnold. Onun pası Lionel Messi. Lionel Messi'den müthiş bir depar. Lionel Messi. Lionel Messi. Kunde tuttu o topu. Aldı Lionel Messi. Geçmedi o top. Aldı tekrar Lionel. Olmadı. Tekrar tekrar olmuyor. Çok değişik bir pozisyon yaşadık. Karambollerle olan. Şimdi Rodri aldı. Federico Valverde. Oradan bir şut. Aa, kıl payı kaçıyor.
Az kalsın gol oldu. Kaleci ama muhtemelen kaleye doğru gitseydi kaleci aldıydı gibi geldi bana.
Evet, bana da öyle geliyor. Ama sanki biraz 90'a doğru gidiyor. Kaleyi 90 atlayamadı. Şimdi Joshua Kimmich. Joshua Kimmich çok iyi sıyrıldı oradan. Pasını da verdi. Lionel Messi kaptırdı. Andrea Robertson. Robertson çok iyi gitti. Messi'ye kaptırdı topu. Şimdi Yann Sommer. Yann Sommer açıldı. Çok rahat oynuyor orada. Şimdi Theo Hernandez. Messi aldı o topu. Messi vurdu dışarı.
Boş kaleye atamadı.
Müthiş fırsatı değerlendiremedi Lionel Messi. <clears throat> Şimdi Yann Sommer atamadı pası, Phil Foden indiremedi o topu. Şimdi Harry Kane aldı topu Lenormand. Lenormand pası Rodri'ye geçmiyor. Barella şimdi tekrar Lenormand aldı. Messi. Messi'den güzel çalım. Messi vurdu. Dışarı.
Hadi at artık.
Uzak kaldı biraz bence.
Şimdi Alexander Arnold. Lionel Messi. Pası Kylian Mbappe'ye geçmiyor. Kimi güzel gitti. Kimi pası Son Heung-min. Engelledi Lenormand. Şimdi Harry Kane, Harry Kane oradan bir vuruş Donnarumma çok iyi çıkarttı. Ve gol.
Gol! Gol, gol, gol. Çok değişik bir goldü.
Kylian Mbappe.
Bence kendi kalesine attı gibi geldi bana. Bakabilir miyiz bir pozisyona?
Yok. Tabii. Tam çıkartacakken Mbappe'ye çarpıyor.
Pozisyon.
Mbappe'ye çarpınca da gol oluyor işte.
Aa, evet. Biraz beleş gol gibi.
Dakikalar evet.
Beleş gol oldu.
Dakikalar 90 artı 2'yi gösterirken gol geliyor Kylian Mbappe'den. Durum 1-1. Şimdi Lionel Messi. Pası Mikel Oyarzabal. Son dakika golü mü geliyor yoksa? Oyarzabal'ın ortası müthiş. Mbappe vuramadı. Van
Evet arkadaşlar. Uzatmalara, muhtemelen uzatmalara gidiyoruz.
Evet, uzatmalara gittik.
Evet, uzatmalarda Bayern Münih başlıyor. Şimdi Rodri. Phil Foden. Van Dijk topu alamadı. Phil Foden ilerliyor. Phil Foden. Oyarzabal. Oyarzabal. Hernandez kafayı koydu. Şimdi Harry Kane. Dönemedi Harry Kane. Şimdi Valverde. Mbappe. Mbappe kaleci.
Kalecinin refleks neydi öyle ya?
Kalecinin refleksleri çok iyidir Sommer'in. Ay, konuştum. Evet, muhtemelen pas gelecek. Ama Hernandez topu aldı. Hernandez, Harry Kane. Harry Kane ilerliyor Harry Kane. Alamadılar. Harry Kane'e bir faul var. Kim yaptı faul?
Çok sert.
Sert bir faul. Sarı kart. Sarı kart gördü.
Mikel Merino büyük ihtimalle yaptı. Evet, Merino.
Merino golü.
Mikel Merino.
Aa,
Pardon, Robin Lenormand.
Lenormand.
Sarı kart gören isim.
Harry Kane şu an tedavi görüyor. İnşallah kötü bir durumu yoktur. Şimdi kimi? Kimi denedi ama olmadı. Donnarumma oyunu başlattı. Mbappe. Mbappe kafaya koyamadı. Şimdi Konde. Konde pasını verdi. Wilson'da şu an. Rodri aldı. Wilson. Wilson. Çok kötü bir vuruş.
Çok kötü bir
Dakikalar 102 gösteriyor bu arada.
Evet.
3 dakika sonra maçın uzatmaların yani ilk yarısı bitecek. Artıları bilmiyorum. 105 artısı.
Şimdi Alexander Arnold. Messi. Messi pasını veremedi. Hernandez. Hernandez. Sommer. Van Dijk. Alamadı Van Dijk. Phil Foden. O neydi öyle?
Oha!
Neler oluyor öyle? Maçın uzatmalarının ilk yarısı bitti.
Evet, şimdi Harry Kane'in vuruşuyla maç başlayacak. Ve maç başladı. Nicola Barella, Theo Hernandez. Son. Sondan güzel bir beşlik. Son güzel gitti. Son vurdu dışarı.
Hayır ya.
Güzel.
Bütün şutlarım kaçıyor. Biraz
Şimdi Donnarumma'nın vuruşuyla maç devam ediyor. Şimdi Van Dijk tekrar Donnarumma'nın vuruşuyla maç devam ediyor. Şimdi Van Dijk tekrar Donnarumma. Lenormand, Trent Alexander-Arnold, Messi, Lionel Messi, Messi gidemedi. Theo Hernandez tuttu. Lionel tuttu o topu. Messi, Messi gene kaptırdı. Bu sefer Valverde aldı. Messi güzel bir atak olacak. Messi ortası. Mbappe gol, gol değil. Mbappe gol.
Ne oluyor oğlum?
Klasikleşmiş gol sevinci yapıyor Mbappe. İki golü de o attı. Burada vurdu olmadı. Direkten sekti. Van Dijk tuttu. Sonra gol oldu. Şimdi Harry Kane'in vuruşuyla maç başladı. Theo Hernandez. Son Heung-min. Son Heung-min aldı Trent. Ama faul var galiba. Yok, taçmış. Şimdi Kunde. Kaptırdı topu Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi gitti. Messi sıyrıldı Van Dijk'tan. Vurdu Lionel Andreas Messi Rottini. Aldı topu. Kendi gitti. Vurdu gol. 3-1 oldu durum. Dakika 116.
Gerçekten
Şimdi Kane'in vuruşuyla tekrar başladı.
şu an çok kötü oynuyorum. Lan bir şey kayboldu.
Messi tekrar aldı.
Aman Allah'ım.
Messi kaleci.
Onu da yeseydi artık.
Ama iyi kurtardı valla.
Gerçekten.
Şimdi Messi'nin ortasıyla Rodri'ye gelmedi o top. Son Heung-min güzel kafa koydu. Van Dijk. Pası geçmedi. Son Heung-min. Son. Son. Pası Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Van Dijk durduruyor. Güzel bir pas geçiyordu. Geçmedi. Theo Hernandez aldı o topu. Şimdi Mikel Oyarzabal. Oyarzabal'ın pası Valverde. Valverde geçemedi. Kunde ve maç bitiyor. Kazanan benim. Bu kadroyla Efe'yi 3-1 yendim. Bir like alırım.
Arkadaşlar çok kötü oynadım. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri ve açın.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.